Evet dostlar, 7 Nisan 2023 Cuma. Yine bir kuzu göbeği mantarı avına geldim. Birazdan toplayacağım yere ulaşacağım. 3 gündür yağmur yağıyor. Ara ara da güneş çıktı. Çok umutlu değilim bugün o yüzden. Yine de bir şansımı denemek istedim. Bakalım size güzel görüntüler izletebilecek miyim? Bana rastgele. Mantar avına gidecek herkese rastgele. Evet dostlar, 20 dakikadır geziyorum. İlk mantarımı buldum. Şöyle göstereyim, yerler ıslak, çamur. Ama ona rağmen mantarı buldum yani. Muhtemelen <clears throat> 2-3 gün sonra burada güzel mantar çıkacak. Şimdi keseyim. Bakalım, aramaya devam ediyoruz. Dikim sahasındayız. Çok içerilere giremiyorum zaten. Yolda bakmak zorundayım. Çamur çünkü. Bakalım kısmetimizde neler var bugün. Evet, hemen aynı yolun karşısında. Şurada bir tane daha gördüm. Bakalım buralarda birkaç tane bulacağız sanırım. Dediğim gibi bugün birkaç gündür yağmur yağıyor. Bugün çok umudum yok. Yine de nefsimizi köreltmeye çalışıyoruz. Bu bir hastalık. Hepiniz biliyorsunuz. Şuralara bakalım. Evet dostlar, orada mantar toplayan benden başkaları da varmış. Şurada bir tane daha buldum, hem de bayağı iri bir şey. Demek ki aramak lazım, bakmak lazım. Böyle bir günde bile var çıkıyor. Görüyorsunuz, şöyle koyayım.
Şuralara bakmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir tane daha buldum. Artık bu bayağı bir büyümüş. Eski bir mantar. Gördüğünüz gibi. Bu bölgede çok az, çok iyi aramak gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle düz bir yere geldim. Dikim alanı. Bakalım ne kadar bulabileceğiz. Devam ediyoruz aramaya. Evet. Bu bölgede bir tane daha bulduk. Bakalım. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar hesabı. Her 15 dakikada bir tane buluyoruz. Bakalım ne yapacağız daha. Devam. Hemen mantarı bulduğum yerin yanında şu yapraklar vardı. Bir kaldırayım dedim. Bir tane daha çıktı burada. Demek ki bu yaprakları kaldırmak lazım. Biraz. Bir iki günlük yeni oluşan mantarları böyle bulabiliriz. Evet. Şu dalların arasında bir tane daha buldum. Bakalım. Etrafında var mı başka? Dalların içinde muhtemelen vardır da hepsini kaldırmak mümkün değil bu dalların. Şöyle açıktan bakalım. Bulabilecek miyiz? Evet. Uzun bir aradan sonra bir tane daha buldum. Şöyle göstereyim. Etrafında var mı? <clears throat> Bakacağım. Bakalım şu bölgeye yeni giriyorum. Dikkatlice arayacağım şu bölgeyi komple. Evet dostlar, ısrarlı aramalarıma devam ediyorum. Tek tük de olsa bulmaya devam. Şöyle şimdi bir tane daha gördüm. Çok zor yerlerde bu mantar. Çünkü azalmış iyice. Bayağı bir dikkatli bakınca anca görünüyor. Bakalım şu çalılara dikkatli bakalım biraz daha. Evet, buradan bir mantarın altında olduğu dalı kaldırdım. Bir tane daha çıktı. Hatta size onu çekerken bir tane daha buldum şöyle.
Bakılmamış bir yer bulunca en azından biraz sizi tatmin edecek sayıda mantar bulabiliyorsunuz. Bakalım, devam ediyorum. Evet, aramalarım meyve vermeye devam ediyor. Şöyle bir adet daha buldum. Dalları kaldırıyorum yavaş yavaş. Onun da etkisiyle birkaç mantar daha buldum. Şimdi şöyle şu karşıda bir tane görüyorum. Onu bir keseyim kaybetmeden. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta iki taneymiş. Bunları bir keseyim. Şöyle şu dalları yavaşça kaldırmaya devam. Evet. Hemen taşın dibinde bir tane daha var. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şurada birkaç tane daha güzellik gördüm. Şurada iki tane var. Biri büyük, biri küçük. Hemen şurada az ilerisinde bir tane daha var. Biraz daha dikkatli arayacağım. Ha, arkada da görünüyor. Hemen onun arkasında da bir tane var. Siz de görüyorsunuzdur belki. Şu ufacık dal yığınının altında muhtemelen 4-5 tane var. Bunları bir toplayalım. Evet, 4 tane çıktı şuradan. Bir tanesi artık baba olmuş. Hatta büyüyememiş böyle. Eğilerek büyüyebilmiş. Üstündeki daldan dolayı. O da bize nasip oldu. Aramaya devam. Bu bölgeyi bitirdiydim şöyle. Arabaya gidiyordum yol üzerinden. Bakın görüyorsunuz. Yolda bile bulabiliyorsunuz. Tam böyle su birikmiş buraya da yağmurdan. Biraz çamurlu ama neyse ki yanımızda su var. Evet. Şöyle çamurunu attık biraz. Avımızı neşelendiren bir ufaklık var burada. Gördüğünüz gibi. Bakın. Ne kadar küçük olduğunu şöyle göstereyim size.
Bakın. Çok güzel. Hadi bakalım yoluna gitsin. Yolların kenarından ümidinizi kesmeyin arkadaşlar. Buradan belki 1000 kişi geçmiştir. Ama şu iki aslan parçasını <laughs> kimse görmemiş. Gördüğünüz gibi. Bunlar da bana nasipmiş. Hatta burada bir tane de küçük var. Bunları kesiyorum. Evet arkadaşlar, yolun genelde şu tarafa aranmış. Ben de bu tarafa bakayım dedim. Aşağıda iki tane kuzu gördüm. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Etrafında varsa üstüne basmayalım. Oo, bir tane daha gördüm şimdi. Bakın şu ikisi gördüklerim. Onlara gelirken de şurada paşa varmış. Bunu gördüm. Bakalım. Şuraları güzelce arayalım. Bu tarafa çok bakmamışlar anlaşılan. Evet dostlar. Büyüğünde eşi var mıdır diye bakayım dedim. Azıcık üstünde duruyormuş, bizi bekliyormuş. Şöyle bunu da keselim. Burada 4 tane oldu. Şöyle resimleyelim bir de bunu. Aramaya devam ediyoruz. Evet, bu bölgede beşinciyi de buldum. Şurada görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Şöyle bakalım. Bakalım başka var mı burada? Şöyle şu tarafa aşağı inelim. Burada dal yığını var şöyle. Kesim sahasından kestiklerini toplamışlar. Genelde böyle dal yığınlarının altında çıkıyor kesim sahalarında. Buralara bakmayı ihmal etmeyin o yüzden. Bakalım. Başka bulabilecek miyiz? Kameramız açıkken.
Dal yığınlarının genelde böyle kenar kısımlarında. Dal yığınlarının bittiği yerde. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, avın sonuna geldim. <clears throat> Son bakacağım bir bölge vardı. Burada birkaç tane büyük buldum ama şöyle çok küçük olanlar da var. Bakın şöyle göstereyim. 3 tane. Daha da vardır yeni çıkanlar. Yağmurlardan sonra çıkacak. Çıkmaya devam ediyor. Birkaç gün sonra tekrar geleceğim buraya pazartesi günü. Bakalım kuzucuklar yerinde duruyor mu? Başkaları çıkmış mı? Göreceğiz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol bereketli mantar avları diliyorum. Hayat doğada güzel. Hoşça kalın.